Esenlikler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yandım görmüş olduğunuz üzere. Yani tenim yandı. <laughs> Bu aralar bayağı bir denize falan gittiğimiz için yandım arkadaşlar. Bir de gece vakti video çekiyorum. Ama neden gece vakti video çekiyorum? Çünkü yeni bir haber geldi. Osmanlı'nın nihayet haplogrubu çok yüksek olasılıkla belirlendi. Haplogrup neydi? Ata tarafından hiç değişmeyen, biliyorsunuz arkadaşlar. Değişmeyen atanın atasının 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 en eski haplogrubu. Neyse o direkt çıkıyor zaten. O hiçbir şekilde değişmiyor arkadaşlar. O işte o haplogrup. Yani Osmanlı'nın haplogrubu çok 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 büyük olasılıkla bulundu. Bunu da bizim Turkish Genomic Project, bizim arkadaşlar Alper Bey de var. Alper Bey de zaten bu işin başında. Tabii bizim Oğuzhan Tek'ten kardeşim falan da bu işlerle beraber bir sürü arkadaşımız var. Bu genetik işlerini çalışan, özellikle Türklerin kökeni babında bu genetik analizler yapan, modellemeler yapan arkadaşlar. Bunların başında olduğu işte bu Alper Bey. Bu genetik haplogrubu açıklamasını yaptı. Biz de tabii heyecan duyduk. O yüzden ben de ancak şimdi fırsat buluyorum. Hani fırsat bulmuşken de bunu açıklayayım dedim. Osmanlı Hanedanı'nın haplogrubu arkadaşlar J2A'nın alt dallarından bu JPH 1795 alt dalından çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz şimdi bazıları şaşırır. Ya bu haplogrup falan J2 her yerde görmüyor muyuz? İşte dünyanın bir sürü yerlerinde falan falan var. Bunun alt dalları çok önemli arkadaşlar. Bu J2 çünkü dünyanın çoğu yerine yayılmış bir haplogrup. Neden? Çünkü Kafkas avcı toplayıcılarında temelde görünüyor ama sonradan bu Kafkas avcı toplayıcılarının devamında bu Anadolu Neolitik çiftçilerine falan geçer çok erken dönemlerde. Dolayısıyla bu Anadolu Neolitik çiftçileri genetik mirasını biz çoğu yerde görüyoruz dünyanın her yerinde. Bak bunların hiçbirisi o dönemler, bak Neolitik dönemden bahsediyorum. Avcı toplayıcı dönemlerden bahsediyorum. Bu dönemler böyle bizim bildiğimiz şimdiki diller daha oluşmamıştı. Yani ne Türkçe dilinin oluşmuştu, ne Hint Avrupa'nın daha alt dalları olan işte Yunanca, işte İngilizce, bilmem ne, Germence falan daha ortaya çıkmamıştı arkadaşlar. Dolayısıyla bir millet mefhumu da o dönemler ortaya çıkmamıştı. O dönemler bu haplogrubun dalları görünmeye başlıyor arkadaşlar. Bu da nasıl? İşte çeşitli gittiği bölgelerde o insanlar, bu haplogrubun taşıyıcıları gittikleri yerlerde mutasyona, hani değişik mutasyona hastalık geçiriyorlar. Coğrafyanın etkisiyle falan. Dolayısıyla bu J2A haplogrubunun alt dalları oluşmaya başlıyor değişik yerlerde. Dolayısıyla böyle tek bir şeymiş gibi düşünmeyin. Yekpare hep aynı kalıyor değil. Durmadan mutasyona uğruyor ve alt dalları oluşuyor bu J2A'nın mesela. Dediğim gibi bu JPH'nin bilmem ne alt dalı, farklı alt dalları bir şeyler falan. Yani tabii ki daha üst dalları var. Yani bu J2A'nın burada JL26'sı var. Mesela JL581 var. Bunların alt dalları oluşuyor falan. Dediğim gibi taşıyıcılar dünyanın değişik yerlerinde mutasyona uğradıkça bu taşıyıcıların gittikleri yerlerde bu haplogrupları da değişiyor ufak tefek arkadaşlar. Anladınız mı? Dolayısıyla Şimdi buna bakmak lazım Osmanlı'nın bu haplogrubu babında. Şimdi bu haplogrup, yani bu J2A'nın alt dalı olan JPH 1795 haplogrubunu biz nerede görüyoruz? Çok erken dönemlerden itibaren arkadaşlar Sibirya'da görmeye başlıyoruz. Bunun tabi taşıyıcıları şey arkadaşlar, muhtemelen biliyorsunuz dediğim gibi Kafkas avcı toplayıcıları bu J2A'yı taşıyorlar ya sağa sola. Gittikleri bölgelerde zaman geçtikçe artık hani miladi dönemlere doğru yaklaşmaya başladıkça bunun bizim Sibirya'ya getiricileri BMAC diye bir kültür var biliyorsunuz, bizim Anav kültürü derler, hani bizim Türk derlerdi buna. Bu Batı Türkistan'da çıkan bu Seyhun Ceyhun Nehri'nin yatakları civarında, yani Seyhun Ceyhun Nehri'nin çıktığı civarda Batı Türkistan'daki bir kadim bir kültür arkadaşlar. Çok erken dönemlerden itibaren yerleşikliğe geçer. Bu kültürün de devamcılığı BMAC kültürü derler. Milattan önce 2500'lerden itibaren bu Sümerlere benzer zigurat çeşitleri yaparlar, evler yaparlar, gelişmiş uygarlık ortaya koyarlar arkadaşlar. Bu BMAC kültürü işte tüccar adamlardır. O bölgeden sağa sola bunlar yayılırlar, barışçılardır, savaşçı değillerdir arkadaşlar. Şimdi bu kültürün üzerine milattan önce 1700'lerde kuzeyden Hint Avrupalıların doğu kolu olan Hint-İrani grubu'dan mesela sayılan bu Sintaş'tanın devamcılığı Andronovo kültürünün taşıyıcıları gelirler, savaşçılar çünkü bunlar. Ve bu BMAC kültürüyle karışırlar. Bu BMAC kültürünü bitirirler ama bunlarla da karışıp sonra bunların devamcıları işte İran'a inerler. Hani Aryanları, İranileri oluştururlar filan falan. Neyse. İşte bu BMAC kültüründe biz bu haplogrubun üst dalını görüyoruz arkadaşlar. Tamam. Sonradan bu Andronovalılar buraya gelince, burada bu BMAC'lerle karışınca işte bu haplogrubun bir üst dalları, bu JL581 filan falan dalları, tamam mı? Burada ne oluyor? Hint-İranileşiyor arkadaşlar. O dili benimsemiyor. Çünkü bu BMAC dili devamcılığı yok işte. Orada Hint-İraniler gelince Andronovo taşıyıcıları karışmışlar. Şimdi Andronovo kültürü sadece İran'a yayılmıyor arkadaşlar. Andronovo kültürünün doğu tarafları var. Alakul'un daha da doğusu. Alakul alt kültür kompleksinin daha da doğusu. Ta Tuva'ya kadar Andronovo yayılır. Burada kimlerle karşılaşırlar arkadaşlar? Ön Yenisey halklarıyla, ön Ural halklarıyla karşılaşırlar ve onlarla karışmaya girerler. Dolayısıyla bu haplogrubun alt dallarının taşıyıcıları Andronovo'nun o doğuya gidenleri olmuş. Sonraki süreçte arkadaşlar bizim tabii Türkler de Baykal'a geliyor, bizim ön Türk taşıyıcıları falan bunlarla karışıyorlar o süreçte falan. Baykallardan daha batıya bizim Türkçenin ilk konuşucuları bunlarla karışırken işte dediğim gibi karışıyorlar. Dolayısıyla bu haplogrubun sonraki dönemini biz genetik veriden dolayısıyla bu Sibirya bölgelerinde İskit Sakalarda görüyoruz. Doğu Sakalarında görmekteyiz arkadaşlar. Elimizdeki verilerden şu anda. İşte bunun alt dallarını dediğim gibi bu Sibirya bölgesi, Tuva bölgesi, Altayların doğusu, bu sonraki Saka kültürlerinden Pazırık'ta ve Pazırık'ın devamcısı sayılan Bulankobi ve Kökbaş kültüründe görmekteyiz. Doğu Sakalarında arkadaşlar. Bu alt dalı, özellikle bu spesifik alt dalı, yani bu JPH 1795 alt dalını, spesifik alt dalını, mutasyona uğramış alt dalını Sibirya Sakalarında biz ilk defa görüyoruz. Dolayısıyla bu JPH 1795 Osmanlı Hanedanı'nda da çıkıyor. Dolayısıyla Osmanlı Hanedanı buradaki Doğu Sakalarına, özellikle Pazırık'ın devamcıları, işte Bulankobi Kökbaş kültürü. Bu Bulankobi Kökbaş kültürü de özellikle bizim doğudan Türkçe konuşan, Türkçe, R Türkçesi konuştuğumuzu bildiğimiz Asya Hunları döneminde geliyorlar bizim Asya Hunlarının devamcıları. Tamam, R Türkçesini konuşanlar bu Pazırık'taki Saka kültürüne hakim olmaya başlıyorlar ve karışmaya başlıyorlar arkadaşlar. Yani dolayısıyla Pazırık'ın devamcısı bu Bulankobi ve Kökbaş kültürü öyle veya böyle kesinlikle, tamam mı, Doğu Asyacı görüşe göre de Türkleşiyor. Tamam mı? Türkleşiyor. Türkçe konuşmaya başlıyor ama burada bu R Türkçesini konuşanlarla bu ön Yenisey İrani, hani Doğu Asyacı görüşten bakarsak Sakalar karışıp sonraki dönemde bu Kökbaş kültüründe artık Hun'un devamı, işte Saka'nın devamı olarak Türkleşiyor. Hepsi Türkleşiyor ve Z Türkçesini ortaya çıkarıyorlar. Bu Daniel Tabinler'in dediğine göre arkadaşlar. İşte buradan geliyor. Hunların, yani Osmanlı Hanedanı işte ta da buralara, bu Saka kültürüne Türkleşen, Doğu Asyacı görüşten bakarsak Saka kültürüne dayanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla Osmanlı Hanedanı'nın haplogrubunu biz en kötü olasılıkla M.Ö. 300-200'lerden itibaren Türk havuzuna girdiğini görüyoruz. Bu spesifik JPH 1795 haplogrup. Tabii şeyden bahsetmedim. Bu haplogrup nereden çıktı? Şimdi 2021 yılında bir çalışma vardı. Bu hakemli dergilerde, uluslararası hakemli dergilere çıkmadı. Tamam mı? Çıkmadı ama bir Macar, bu Norbert Papp ve ekibinin, bu Macar ekibinin, tabii başka uluslararası genetikçiler de burada var. Bunlar arkadaşlar, bu Şehzade Yusuf İzzettin Efendi var. Abdülmecit'in oğlu. Tamam mı? Şehzade İzzettin Yusuf Efendi. Bunun kemiklerine DNA analizi yaptık dediler 2021 yılında. İşte bu haplogruptan çıktı, tamam mı? Ama uluslararası hakemli dergilerde bir makale olarak yayınlanmadığı için bu sadece konferansta açıklanmıştı. Biz bunu duymamıza rağmen bunu şey yapmadık. Buna önem atfetmedik. Tamam dedik, yani biraz daha açık şey olsun, hakemli dergilerde yayınlansın filan falan diye. Şimdi bizim En son arkadaşlar bu yayınlandı dediğim gibi ama işlenmedi filan, bilimsel olarak işlenmedi. Geçenlerde bu Mahmut Namık Osmanoğlu, tamam mı? Bu Yusuf İzzettin'in, yani bu Osmanlı hanedanının torunlarından, günümüz torunlarından bir tanesi bu Mahmut Namık Osmanoğlu'na bir televizyon programında DNA analizi yapıldı. Tamam mı? Sonradan bu DNA analizi incelendi ve Nature dergisinde arkadaşlar bir konferans şeklinde bir yayınlanma olarak bunun da aynı dalı taşıdığı tespit edildi. JPH 1795, bu J2'nin alt dalı olan JPH 1795 bunda da çıkınca işte dedi ki işte Osmanlıların bu J2A'nın alt dallarından JPH 1795 bu Sibirya sakalarında, Pazarık sakalarında görülen alt dal dedik. O yüzden bunu da bizim Alper işte çeşitli STR'lerle, çeşitli yöntemlerle bunun işte bu JL26 olmadığı, JL581 ile de pozitif kütlü. Çünkü JL26 diyordu bazı bizim bazı Kürtçü tayfa olsun, bazı işte Batılılar filan falan olsun. İşte hani Osmanlı'ya Rumluk atfedenler filan, Balkanlılık, Bizanslık atfedenler filan. Ya bu olabilir filan falan diyorlardı bu 2021'deki haplogruptan dolayı. Şimdi buna da baktılar, JL26 ile uyuşmuyormuş. Bu JL581 ile. Bunun alt dalıyla uyuşuyormuş. Pozitif çıkmış. Dolayısıyla Sibirya sakalarından geldiği kesin arkadaşlar. Dolayısıyla en kötü ihtimalle Doğu Asyacı görüşten de Osmanlı Hanedanı'nın bu alt dal haplogrubunu biz M.Ö. 300'lerde Türklüğe girdiğini görmekteyiz arkadaşlar. Bu sakaların Hunlarla beraber karışıp Türkleşmesi süreciyle. Dolayısıyla Türk, yani sonraki dönem bunun taşıyıcıları, bu haplogrubun taşıyıcıları zaten Türkleşiyorlar. Göktürkler dönemi, sonraki Batı Türkleri diyelim, Onoklar dönemi diyelim, sonraki Türgişler, sonraki işte Oğuz Yabgulu dönemi diyelim ve Orta Asya'dan Anadolu'ya girerken muhtemelen 1200'lerde ikinci göç dalgasıyla artık kayı mı değil mi orasını tam bilemiyoruz, halen de belli değil ama Oğuz boylarının olduğu belli. İşte Oğuz boylarından geldiği, Osmanlı Hanedanlığı Oğuz boylarından geldiği öyle veya böyle belli arkadaşlar 1200'lerde. Yani Gündüz Alp, Ertuğrul, Osman Gazi, Orhan Gazi bu haplogrubu taşıyorlar. Bu JPH 1795 ve Sakalardan geliyor arkadaşlar. En kötü ihtimalle de M.Ö. 300'lerde 200'lerde Türkleşmeye başlayan, Hunların etkisiyle Türkleşmeye başlayan Saka gruplarından geliyor arkadaşlar. Bu haplogrubu taşıyorlar Osmanoğlu. Arkadaşlar bunu da buradan anlıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar bunu anlayamamışlar. İşte J2 çıkınca ya bütün dünyada var, bütün dünya Türk. Kardeşim değil işte yani. Burada dediğim gibi, yayının başında da dediğim gibi bu alt dalları çeşitli bölgelerde mutasyona uğruyorlar. Bunun taşıyıcıları işte gittikleri yerlerde halklarla karışıyor. Kimileri asimil oluyor, kimileri Fatih oluyor, bilmem ne filan falan. Buradaki bu alt dallardan biz Türklük mü başka bir şey mi çıkarabiliyoruz işte bu şekilde arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Dolayısıyla şimdi bu alt dal çıkınca Ne oldu? Buradan neyi görüyoruz? Bizim hani benim de arada bir görüştüğüm Bahtiyar Aydın var. Sakalar İskitler hesabı. Bu Fatih Sultan Mehmet döneminde Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethediyor ve Bizans İmparatorluğu'nun mirasını devralıyor ya. Sonradan bir sürü bu Bizans İmparatorluğu'nda görev yapmış, senatosunda görev yapmış bir sürü Rum kökenli adam geliyorlar Osmanlı İmparatorluğu'nda görev yapmaya başlıyorlar. Vezir oluyorlar, bilmem ne oluyorlar filan. Burada Müslümanlığı benimseyip devşirme bir şekilde sonraki süreçte Türkleşiyorlar arkadaşlar bunlar. Bunlardan bir tanesi var. Kritovulos diye bir adam. Tamam mı? Aynı Fatih Sultan Mehmet döneminde. Fatih de çok seven bir adam. Kritovulos tarih yazıyor. Kritovulos tarihi. Bu Fatih de çok sevdiği için. Fatih de zaten bunu şey yapıyor. Gökçeada'nın idaresini falan falan veriyor buna. Vezir mezir oluyor bu herif. Dolayısıyla yıkama yağlama yapar bu Kritovulos. Şimdi Bizans geleneğini de benimsediği için Fatih ben Sezar'ım diyor ya. Onu Bizans'a bağlamaya çalışıyor bir şekilde. Diyor ki bu Fatih'in işte atalarının soyu aslında şeydi. İşte Perslere gidiyor, işte Ahamenişlere gidiyor. Buradan gelmiş çok önceki dönem. Doğu Roma'ya katılmış. İşte dolayısıyla Roma döneminde bu Rum kökenli falan işte bununla alakalı zek falan. Bunu da almış işte bizim Bahtiyar Aydın. İşte Osmanlı Türk değil aslında Rum kökenli falan falan. Bu yıkama yağlama kardeşim. Ya diğer kaynaklardan biz bir sürü kaynaktan biz Osmanlı'nın Türkmen olduğunu öyle veya böyle anlıyoruz. Ha kayı mı değil mi orası bilinmez, hala belli değil tam olarak aslında. Birkaç tane sikke çıktı falan falan deniyor da bunlara tam bizim tarihçiler de kabul etmiyor. Çokça söylediğim gibi. Ha mesela Neşri'ye bakarsak Kitab-ı Cihan Nüma'ya, Ahmedi'ye bakarsak İskendername'de, Aşık Paşazade'ye falan bakarsak Tevarih-i Ali Osman'da. Bunlar diyorlar ki Kayı değil Osmanlı. Muhtemelen Gökalp, Gökhanlardan artık Peçenek mi, Bayındır mı, Çavuldur mu, Çepni mi filan. Ama bunlardan bir tanesinden olabileceğini söylüyor bu tarihçiler. Ha Kayı'yı kim söylüyor? Osmanlı'nın tarihçileri bizatihi. Osmanlı'nın yazdırdığı Yazıcızade 2. Murat döneminde yazdıran bu söylüyor Kayı diye. Bir de işte Oruç Bey söyler. Bir de bu Kürt olan var ya, aslında bazıları da Fars derler buna. İdrisi Bitlisi. Hani bizim Osmanlı ile bir araya geldik, Kürt beylerle bir araya geldik de işte şu kadar Kızılbaş Türkmen kestik, 40 bin Türkmen kestik diyen adam. Şerefnamesinde. İdrisi Bitlisi ünlü. O Yavuz Sultan Selim dönemi. Neyse bunlar söyler işte. Bunlar derler yani Kaydi diye. Ama diğer şeyler, tarihçiler, o dönemin tarihçileri, Osmanlı tarihçileri derler işte Neşri'si, Ahmedi'si, Aşık Paşazade'si bunlar Kayı değildi, Gökhan'dı. İşte hani işte Timur geldi sonradan hani çok zor duruma düştü. Tekrar beylikler ortaya çıktı. Hani buradan sağlam bir yere dayandırmak için Oğuz Kağan anlatısında ön sıralara geçmek için kendilerini Avşarların da önüne geçirmek için biz Kayıyız dediler derler. Arkadaşlar bunu zaten Halil İnalcık Kuruluş Dönemi Osmanlı kitabında da bahseder.
Cemal Kafadar da Between Two Worlds kitabında belirtiyordu zaten bu durumun böyle olduğunu. Dediğim gibi Paul Wittek de aynı şeyleri söyler. Paul Wittek hatta Çavuldur boylarından olabileceğini söyler. Gökhan soylu. Ama Oğuz ve Türkmen. Çünkü dediğim gibi tekrar edeyim. Türkmen olmayan yeni devşirmeyi Türkmenler Batı'da başlarına geçirmezler kardeşim yani. Böyle bir Rum kökenli falan bir devşirmeyi Türkmenler başa geçirmezler. Bu töreye, Türk'ün töresine aykırı. Yani yeni devşirilmiş bir adamı geçirmezler yani. Anladın mı? Kendini kanıtlayacak, aradan 200-300 sene geçecek, etnogenez falan olacak, Türkleşmiş olacak bunun soyu da ancak öyle olur. Yani böyle yeni devşirilmiş bir adamı geçirmezler. Böyle bir şey yok. Ve ki dediğimiz gibi haplogrubu da belli olmuş. Buradan da Sakalardan geldiğini, biz Doğu Sakalarından geldiğini artık öğreniyoruz. Haplogrup bak. Bazı arkadaşlar anlayamıyorlar haplogrupla otozomal genetik mirasın farklılığını anlayamıyorlar. Haplogrubun değişeceğini zannediyor bazı arkadaşlar. Bana öyle yorumlar yapıyorlar. İşte karışınca haplogrup kalmaz filan. Kardeşim haplogrup kalmaz diye bir olay yok. İstediği kadar karışsın adam çocukları filan. Haplogrup değişmez. Haplogrup aynı kalır. Otozomalin karışımın genetik mirasın değişir. Yani ne kadar Türk benzerliğin, Orta Çağ'daki Türk benzerliğin değişir. Şimdi haplogrup çıkmış belli ya artık Osmanlılar'da. Osmanlıların otozomali neydi? Yani karışım. Şimdi bak örnek vereyim. Haplogrup aynı kalır atadan. Ama mesela bir Hun'un, şimdi mesela haplogrup bende en eski Hunlarda bulunan C2A var ya. Şimdi benim atam ne yapmış? Şimdi benim atam, Oğuz atam mesela, Çepni Oğuz atam Anadolu'ya girerken mesela hani %80, %100 arası filan Orta Çağ Oğuz'uyla benzer atam, Oğuz atam geliyor. Burada gidiyor Gürcü ile karşılaşıyor. Gürcü kadınını beğeniyor. Tamam, Gürcü kadınıyla evleniyor. Ne oluyor? Evlendikten sonra onun çocuğunda genetik miras otozomal yarı yarıya düşüyor. Mesela o Orta Çağ Türk benzerliği %80, %100 arasıydı ya o Çepni atamın. Bunun çocuğunda Gürcü ile evlendi ya. Çocuğunda ne oluyor? %40'a düşüyor. Yani Orta Çağ Türk benzerliği. Tamam mı? Bu adam. Sonra mesela tekrar Türk'le evlenir. Tamam, Türk bir Çepni ile evlenir mesela. Yüzde ne olur? Artar %80'a mesela. Sonra tekrar bir Gürcü ile evlenir. %40'a düşer. Tekrar bir Gürcü ile evlenir. %20'ye düşer filan. Anladınız mı olayı? Bu otozomaldir. Genetik mirası düşer ama onun çocuğu, erkek çocuğunun haplogrubu değişmez. Yine C2A kalır. Değişmez. İstediği kadar karışsın. C2A kalır. Haplogrup kalır. Değişmez. Kardeşim bak anlayın. Haplogrup istediği kadar karışsın. Başkalarıyla evlensin onun torunları. Değişmez. Aynı haplogrup durur orada. Dolayısıyla buradan tespit edebilirsin işte. En eski atanın soyunu. Nereden gelmiş? Kimmiş? Türkçe mi konuşuyormuş? Yoksa sonradan mı Türklüğe dahil olmuş? Anlayabilirsin. Ama otozomalin azalır evlendiğin kitleyle. Anladın mı? Torunlarında azalır. Dolayısıyla Osmanlılar'da arkadaşlar otozomal olarak Biz kayıtlardan baktığımız kadar 2. Murat dönemine kadar biz Osmanlı'nın otozomalinin yani %80, %70'lerde Orta Çağ Türk genetik benzerliğini koruduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü hep Türkmen kadınlarıyla evlenmiş 2. Murat dönemine kadar Osmanlılar. Ama 2. Murat döneminden itibaren Fatih Sultan Mehmet'in annesi muhtemelen ya Vlah kökenliydi ya Sırp kökenliydi, Slav kökenliydi. Ya Ulah yani Roman kökenliydi. Çünkü kaynaklardan biz bunu anlayabiliyoruz. İsmini maalesef bilemiyoruz ama. Dolayısıyla ne oluyor? %50, %50 azalıyor otozomal. 2. Murat'ın oğlu Fatih Sultan Mehmet azalıyor. Dolayısıyla imparatorluk döneminde çok çektikleri için Türkmenlerden, diğer Türklerden Osmanlı hanedanını da güçlendirmek için Türk kadın almıyor artık arkadaşlar. Cariyeleri kadınları yaparlar. Cariyeleriyle evlenirler artık sonraki süreçte. Hanedanlarını korumak için. Ondan sonra hep padişah kadınlarından biz işte Sırp, Rum, Ukraynalı, ondan sonra işte Çerkez, Gürcü, hep bunlardan aldıklarını, bunların cariyelerin aralarından seçip kendilerine eş, bunların oğullarını padişah yaptıklarını görüyoruz. Dolayısıyla otozomal durmadan durmadan azalır arkadaşlar. Durmadan bölünür, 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 azalır. Otozomal. Benim anladığım kadarıyla 1. Ahmet dönemine gelindiğinde, yani 1648'lere falan gelindiğinde, 1600 yani 4. Mehmet pardon ya. 1. Mehmet nereden çıkıyor? 4. Mehmet dönemine gelindiğinde, yani 1648-1680'lar arasındaki hükmeden padişah dönemine gelindiğinde otozomalde Türk genetik mirası Osmanlı padişahlarında %1'in altına düşer. %1'in altına düşer. Ha hiç sıfıra inmez. %0 nokta bilmem ne kalır filan ama otozomal Doğu Asya genetik mirası ve Türk, yani Orta Çağ Türk genetik benzerlik mirası otozomalde %0'ın altına inmiştir. Yani %1'in altına inmiştir 4. Mehmet'ten itibaren. Arkadaşlar 1648'lerden itibaren. Dediğim gibi ondan sonra da hep yabancılarla evlenirler filan. Ama haplogrup değişmez. Kalır. Aynı haplogrup değişmez. Bunu anlayın arkadaşlar. Neyse, durum bu. İşte umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Dediğim gibi Osmanlıların da biz tespit ettik, bulunduk. Alper'e teşekkür ederim. Oğuzhan kardeşim de çok çalışıyor bu işlerle filan falan. Durum bu. Yani Osmanlıların haplogrubu Doğu Sakalarından Pazırık ve sonraki Bulan Kobi Kökbaş döneminde Doğu Asyacı görüşe göre Türkleşen, Türklüğe katılan Sakalardan geliyor arkadaşlar. Bunu da anlamaktayız. Ben halen çok daha erken dönemlerden itibaren Doğu Sakalarının Türkçe konuşan boylara sahip olduğunu da düşünmekteyim. Yeniseylerle, İranilerle beraber çok daha önceki dönemden karıştıklarını düşünmekteyim arkadaşlar. Bunu da belirteyim halen. Halen yani. Dolayısıyla ben yine temkinli yaklaşıyorum. Bu Z Türkçesinin işte bu Pazıra Hunların karışması, bunlarla karışıp sonraki Bulankobi Kökbaş döneminde R Türkçesi taşıyıcıların bunlarla Yeniseylerle, İranilerle karışıp Z Türkçesinin ortaya çıkması. Halen ben buna temkinli yaklaşıyorum. Çünkü dil tam uyuşmuyor. Daha erken dönem Z Türkçesinin ortaya çıkması gerektiğini bizim Talat Tekinler, Peter Golden'lar bile, bizim Ahmet Bican Ercilas'ın hocalar falan olsun yani. Önemli dilciler. Hatta önceki dilciler, Gerhard Dörfel'ler, Clauson'lar falan bunlar bile söylüyorlardı. Dolayısıyla daha erken dönemlerde çıkması gerektiğini ben halen düşünüyorum yani. Bunu da belirtmiş olayım. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.